Alo. Canlı yayındasınız. Alo, buyurun.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Alo.
Çok net duyuyoruz sizi. Canlı yayındasınız. Bizi duyabiliyor musunuz?
Alo, merhaba Nur Hanım.
Merhaba.
Adil Bey merhaba.
Merhabalar.
Dinliyoruz sizi. Hoş geldiniz.
Ben nereden başlayacağım bilmiyorum. Ne zamandan beri arayacaktım ama <clears throat> şimdi kendimi anca toparladım. Ben 14 yıllık evliyim.
Evet.
Hı hı.
Eşim beni sürekli aldatıyor. Ben bunu kayınvalideme, büyüklerime sürekli söylüyordum.
Hı.
Ve beni hep suçluyordular. Sus evde otur diyorlar. Sus evde otur. Şimdi <clears throat> ben eşimi geçen sene çekişmeli olarak mahkemeye verdim.
Hı.
Artık dayanamıyorum.
Evet.
Çocuklarımın psikolojisi bozuk. İkisini de kullanıp bana yolluyor. Ben şimdi aramamın nedeni eşim sürekli beni suçluyor. Ve benim oğlum her gece ben hikaye okumak isterken babasının yaptıklarını anlatıyor. Ve ben bu durumda mahkemeliyim. Delillerimi, her şeyimi sunuyorum. Ama babası her mesela hafta sonu veriyorum. Hani babaları görüşmek istiyorlar. Anne diyor. Yani babamdır göreyim ama sen evi bırakma.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Babası
Şu anda orası biplendiği için seyirciye de ulaşmıyor ama 5 yaşındaki çocuğunuzun gözü önünde kocanız uygunsuz davranışlarda bulunuyor ya.
evet ve öğretmeni bu.
Bunu kim anlatıyor?
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bunu size gelip 5 yaşındaki çocuk mu anlatıyor?
Bana anlatıyor. Evet, bana anne anlatıyor. Her gece erkek büyük abisi de var 13 yaşında. Her gece dinliyorum.
Allah kahretsin öyle babayı yani.
Evet. Ve Nur Hanım baba bir yerde işçi olarak çalışıyordu. Ben gözlükçüydüm. Babası hep zengin olmak istiyordu. Beni döverek altınlarımı alıyor, araba alıyor. Ben kocamdır susuyorum. Çocuğum var çünkü. Beni döverek doğum paramı alıyor. Diskoda, barda, eğlence yerlerde yiyor. Bunu kaynanama anlatıyorum. Kaynanam bana diyor ki sus otur. Şimdi bana ailem sahip çıkıyor. Babam vefat etti. Abim, erkek kardeşim, ablalarım sahip çıkıyor. Ve ben bu evi çalışarak alıyorum. Benim evimi başka kadınlar yüzünden evimi icraya soktum. Evim çöpe gitti.
Peki siz şu anda mahkemede ayrılmadınız değil mi? Davanız sürüyor şu anda.
Mahkeme ayrılmadık mahkemede ve baba nafaka vermemek için kendini elinden geleni yapıyor. Ve ben beş parasız iş kadınıydım. Merdiven siliyorum.
Olsun. Olsun.
Bana diyor ki
Silin merdiveninizi, kafanız rahat olsun. Kazanın paranızı.
ben siliyorum.
Ne olur ne olur orayı söylemeyin ne olur. Vallahi o kadar kötü oluyorum ki.
Ya çocuğum her gece her gece bunu anlatması. Onu, babaya söyle, baba zaten ben onu gözden çıkarmışım, bitmiş benim için. Ama ben
Ya bu nasıl annelik, bu nasıl babalık? Yani bir şey yapacaksan Allah seni kahretmesin.
ve
Yani kapalı kapılar ardında çocuğunun olmadığı bir zamanda yap ya. Bu nasıl bir şey ya? 5 yaşındaki çocuğunu hiç düşünmeyen bir baba olur mu? Peki acaba siz bundan sonra nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Adil, bu noktada da sana bırakıyorum. Ne söylersin?
Zaten boşanma süreci başlamış. Eğer yanlış duymadıysam geçtiğimiz yıl açılmış bir dava. Boşanma süreci içerisinde o da herhalde 2-3 sene içerisinde sonuçlanan bir konudur. Ardından istinaf mahkemesi var.
Fatih ne dedi duymadım.
Ondan da onaylanacak. Hanımefendinin kendi ayakları üzerinde durması, avukatlarıyla yakın, çalıştığı avukatla yakın temasta olması gerekiyor ki kendi üzerine başka bir şey varsa onları kaybetmesi, maddi olarak kendini koruması lazım. Zaten bu boşanma süreci içerisinde adam nasıl eve falan icra getirdi onu bilemiyorum. Onlar teknik konular. Ama ben hanımefendinin yerinde olsam şöyle bir şey yapmasını tavsiye ediyorum özellikle. Kendini korumak, çocuğunu ve kendini korumak. Minimum seviyede eşiyle görüştürmek, eşiyle muhatap olmak. Çünkü bu davranışları sergileyen bir insan, manipülasyon yapan bir insan zaten eşinin de sürekli sinirini bozmak için, onun psikolojisini bozmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır.
Allah bildiği gibi yapsın.
Hani bazen en büyük aslında yapacağınız şey bir insandan uzak durmaktır. Bak bu çok önemli bir şeydir. Uzak durmaktır. Yani onu hayatınızdan uzaklaştırmaktır. Yapacağınız en büyük savunma mekanizması budur. Onunla tartışmak, kavgaya girmek değil. Şimdi burada tamamen boşanma sürecinin izolasyonu içine girmesi lazım. Yani hiçbir şekilde iletişim yok. Sen kendi köşendesin. Ben kendi köşemdeyim. Eğer konuşacağın bir şey varsa avukatımla muhatap oluyorsun. Avukatla görüşüyorsun. Onun dışında ben seninle konuşmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü bayağı zarar veren bir adam.
Yani biz anne babalar olarak bile yani hani <clears throat> çocuğun annesi babası orada bile o ilişkine dikkat ediyorsun değil mi?
Her anlamda yani. Evet.
Yani bir takım önlemler alıyorsun. Yani sen 5 yaşındaki çocuğun gözü önünde bunları yapacak kadar alçak, vicdansız, kendiliksiz bir adamsan Allah seni bildiği gibi yapsın o zaman. Başka hiçbir şey demiyorum yani. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk Nur ablacığım.
Söyle canım benim. Senin de derdin çok büyük. Belli, sesinden anlıyorum böyle. O kadar düşmüş ki sesin.
<laughs> Yok aslında biraz rahatsızım da ondan.
Ha ondan mı? Çok geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Söyle. Dinliyoruz canım seni.
Ben şöyle bir şey soracağım. Biraz değişik olacak belki benim sorum ama ben hocama sorayım.
Buyurun. Hı.
Benim eşim biraz çok üstüme düşüyor. Ne istesem onu yapıyor. Hani ben bunu ne yapabilirim?
Ne yapıyor mesela?
Ne güzel. Allah başka dert vermesin.
Yani ne istesem onu yapar. Şuraya gidelim tamam.
Ya biraz...
Bunu alalım tamam. Ben bunu istiyorum tamam.
Tamam.
Bilmiyorum yani.
Ne yapıyorsun yani?
Her şey benim istediğim gibi oluyor.
Olmasın mı?
Ne güzel.
Kavga mı çıksın evde? Ne istiyorsun?
Ne güzel. Ne güzelmiş ya.
Yani yok <laughs> kavga çıkmasın da <clears throat> Fikrini söylesin en azından bana. Yok şu şöyle yapsak daha iyi olur, bunu böyle yapsak daha iyi olur desin. Her şey benim istediğim gibi oluyor.
Peki kocanın olaylarla ilgili hiçbir fikri yok mu yani? Her şey, bütün her şeye sen mi karar veriyorsun?
Hani karar veriyorum derken ben bunu istiyorum dediğim zaman hemen bana diyor ki tamam sen üzülme de öyle olsun. Nasıl istersen öyle olsun.
Ay ne güzel işte.
<laughs> Ne bileyim yani biraz beni sanki sıkıyormuş gibi geliyor bana.
Ne yapıyormuş gibi?
Ne yapıyor, seni sıkıyor mu?
Böyle sıkılıyorum sanki. Hani ben de istiyorum.
He.
Yok işte
Peki bak burada biz bize konuşuyoruz.
Bak ne güzel söyledin ya.
Sen nasıl bir evlilik ve nasıl bir adam hayal ediyorsun? Hayalindeki adamı söyle.
ben eşimi çok seviyorum. Biz birbirimizi severek aldık.
Tamam yani ben eşini sevmiyorsun demiyorum.
7 senedir evliyiz.
Var olan eşini hangi davranışlarda hayal ediyorsun?
Hı, evet.
Sanki biraz böyle hani yok bu böyle olsun. Hani ben bunu istemiyorum. Bu sefer de benim dediğim olsun. Ben böyle istiyorum sanki.
Azıcık böyle tabir yerindeyse maço falan mı olsun istiyorsun?
Yani az bir şey.
Azıcık.
Az bir şey, az bir şey, az bir şey maço, az bir şey beyefendi.
<laughs> Ya.
Birazcık anlayışlı, bir tutam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu hiç arkadaş çevrene, ailene söyledin mi? Benim kocam böyle böyle her dediğimi yapıyor, çok sıkıldım diye.
Annem, arkadaşlarım, annem değil, ailem, ablalarım, abilerim hepsi bunu biliyor yani. Hani sürekli annem de söyler hani Ömer her zaman senin dediğini yapıyor.
Onlar ne diyorlar? Hı.
İşte sen ne istersen onu yapıyor ne güzel.
Hı.
Sanki ben de biraz böyle sıkılıyormuşum gibi.
Hı. Hadi bakalım.
Sıkılıyormuşsun gibi. Bu sorun mu?
Evet. Yani
Hanımefendi için galiba bir sorun. Öyle anlıyorum.
ben hani hoşuma gidiyor. Bazıları çok hoşuma gidiyor ama bazıları da istiyorum yani fikrini söylesin bana.
Hı hı. Şimdi bir şeyin her şey var.
Hayatta her şey var. Programın ismi böyle. Hayatta her şey var.
Her şey var ya. Bu programda gerçekten her şey var. Şimdi bir insanın bir şeyin kıymetini anlayabilmesi için onu kaybetmesi gerekiyor.
Evet.
Kaybettiği zaman bunun içinde sağlık vardır, bunun içinde başarı vardır. Kaybettiği zaman bunun kıymetini anlar. Aslında insanı ayakta tutan bir şeyi elde etmek için yaşadığı süreçlerdir. O süreç bittiğinde mesela bir futbol takımı bir kupayı kazandığında artık bir anlamı yoktur. Önemli olan maçlar. Kupa sadece bir sembol. Şimdi burada da mutluluk öyle bir şey hanımefendi için. Diyor ki ya huzursuz edecek bir şey yok beni burada. Bu nasıl bir, bu gerçekten de artık böyle o mutluluktan sıkılmak gibi bir şey. Bu başka bir şey arıyor. Mesela bazı danışanlarım bana şunu söyler. Bu önemli olduğu için biraz değineceğim. Der ki hayatımda neden hep kötü adamlar karşıma çıkıyor? Hep yanlış adamlar, darp edenler, işte fiziksel şiddet, işte taciz, şu bu. Neden bunlar benim karşıma çıkıyor? Çünkü bizim algımız onları seçiyor. O kadınlar mesela onları seçiyor. Aslında etrafında ona mutluluk verecek, huzur verecek başka adamlar var. Ama neden mesela bu adama bir şans vermedin diyorum. Hani bu beyefendi bir adam. Çok sıkıcı Adil diyor ya. Hani ne o bana bir şey vermedi, öbürü daha adrenalin falan. Hayattan ne arıyorsanız eğer onu bulursunuz. Bakın onu bulursunuz. Onun için burada siz eğer böyle bir sisteminiz varsa onu korumaya bakın. Bu bir problem değil. Ayrıca adam bence çok zeki. En güzel yolu bulmuş. Tamam senin dediğin gibi olsun diyor. Konuyu kapatıyor direkt olarak. Bir numaralı yani inat problemi yok. Bak adamda olmayanları söyleyeyim. İnat problemi yok.
Kişilik problemi yok. Benim dediğim olacak tarzı bir şey değil. Hanımefendi zeki bir kadın ki doğru bir adamı seçmiş bak. Bir de öyle bir şey var.
Peki. Ah, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşın olur mu Instagram'dan? Çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi ekran başında oturup da bu hikayeyi dinleyip şunu söyleyecek olan kadın da vardı. Ya kocam keşke bir kere bana he dese.
Heh.
Keşke bir kere benim dediğimi yapsa.
Ha. Ha.
Keşke bir kere beni kale alsa. Ama onun derdi öyle. Benim derdim böyle. Senin derdin öyle.
Kesinlikle.
Hayatta her şey var.
Aynen öyle.
Ama sevgili kardeşime şunu söyleyeyim. Kocanın kıymetini bil.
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 Bil. Kesinlikle bil. Çünkü daha tabii her okey diyor.
Aslan gibi adam işte, ne güzel. Hiç kötü bir şey söylemiyor.